Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bir önceki bölüme kartlardan ulaşabilirsiniz. Şimdi video dışı diğer videoları bir kontrol ettim. Burayı birazcık büyüttüm. Burayı böyle bir ışıklandırayım dedim. Çünkü bazı videolarda, bazılarında değil de işte bu özellikle madende olduğumuz videolarda bayağı bir karanlık gözüküyordu. Bilmiyorum, hiç yorumlarda abi karanlık gözüküyor diyen de olmadı. Ama dedim yine ne olur ne olur bir aydınlatayım. Sonra baktım şöyle mağara taşı diye bir şey buldum. Game mode'da yaptım zaten bunu. Mağara taşı diye bir şey buldum. Baktım şekilde duruyor. İlk önce şey yapacaktım. Normal ışık taşı döşeyecektim. Baktım bu hem daha şekil duruyor hem de bir de böyle bir ışık taşı gibi bir efekti çıkmadığı için. Işık taşı şimdi bu kadar fazla döşeyince belki kastırır falan diye bunu döşedim. Gayet hoş duruyor. Yani benim için şu an gayet güzel. Size de umarım çok parlak gözükmüyordur. Tamam, akşam olmamış. Şimdi bu bölüm şu sistemi artık bir yapacağız. Bu sistemi otomatikleştiriyoruz zaten gittikçe. Şimdi öncelikle bize lazım olan şey, bu arada eksik malzeme olursa artık direkt game mode'dan alırım. Zaten modun ufaktan sonuna doğru yaklaşıyoruz. Bir 4-5 bölümü herhalde biter. Şimdi hocam öncelikle bu nasıl yapılıyordu? He, şöyle bir sıkıntı vardı, doğru. Tamam, bunu game mode'dan alacağım. 21 tane, ben bunu yapamam zaten. 21 tane olması lazım. Bizde kaç tane var? 9 tane vardı değil mi? 9 tane var. Hemen. Dur hatta lan. Başka bir şey lazım olursa diye ona da bakıp direkt alsak mı acaba? Hazır game moda geçmişken. Neyse, lazım olursa öyle bakarız. Hemen şuradan alıyorum şundan. Şimdi nerede o? Şurada. Ya normalde kendim de yaparım da. Çok gereksiz vakit kaybedeceğiz. Eşyasını toplayacağız falan. Bir bölüm sadece bunları yapmaya gider. Uğraşmaya gerek yok. Şimdi ben 9 tane var, 18 tane lazım. Şuradan bir 18 tane alayım. Dur lan, 18 9 nasıl 21 yapıyor? Dur, matematiğim bitti şu an. Bir dakika, şunu bir 2'ye bölsem 9 18 yapar. 19 20 21. Tamam. Fazla aldım. Şimdi tekrar survival'a geçiyorum. Tamam. Şimdi bunu bir de yerleştirmek sıkıntı. Bunun tam bir şekline bir bakalım. O şekilde yerleştirmemiz gerekiyor. Şimdi bak. Üst üste 3, üçerli şekilde 1, 2, 3, 4, 5 kat çıkacağız. Burası 5 kat yüksekliğinde mi benim mekan? 1, 2, 3, 4. Bok yedik. Bu aleti dışarıya yapmamız lazım. Buraya sığmıyor bu. Ya da şimdilik kassam mı lan acaba bir blok?
Ya da boş ver, dışarı yapalım ya. 21 blok. Aşağıyı yükseltmek de istemiyorum şimdi. Bütün şeyi bozulacak oranın. Şuraya yapayım bak, şuraya su çarkını bağlar, yine bunu çalıştırırız. Şimdi şöyle 5 blok yüksekliğinde olması lazım. Oraya şimdi benim boyum yetmeyecek. Buradan 2 tane toprak kırayım. Yine aynı şey oldu lan. Bir blok daha lazım, dur. Çok da şeklini bozasım gelmedi şuranın. Tamam, bu yeter. Şöyle. Tamam. Geriye kalan 3'ü de yanlara koyuyoruz. Geriye kalan 3 de şu şekil. Öküz gibi bir makine oldu. Bu yaptığı şeyi neresinden çıkartacak şimdi? Şuraya mı bağlasak acaba? Dur şimdi aşağıdan bir şaft. Gerçi şaft elimde var. Aşağıdan bir şu su şeyinden getireyim, çarkından. Onu oraya bir koyalım, o bir dönsün. 3 tane ver lan, üçünü de koyarız. Başka bir şey, şu çark belki lazım olabilir. Şunu da alayım. Tamam, önce şu makineyi bir çalıştıralım da. Ondan sonra yapacağımız şeyin parçasını getiririz. Burayı ben bir blok daha büyütsem mi? Dur bir 2 ile dönecek mi bakalım, onu bir test edelim de. Şu an gayet iyi dönüyor. 128 ile dönüyor. Tamam. Şu aşağıdan çarkı bağlayınca döndürebileceğiz mi bakalım. Tam tahmin ettiğim gibi, çünkü sistem çok büyüdü. Bunun gücü yetmedi doğal olarak. O zaman şöyle bir şey yapacağız. Şunu kır. Buraya bir tane daha su çarkı koyacağız. Şöyle bir tane daha bağlasam direkt acaba döner mi? Tamam, bu da dönüyor. Güzel. Direkt çarkı bağlıyorum. Tamam, sistemi çalıştırdık bak. Dönen şeyi 3'e çıkardık. Burası çalıştı. Şimdi şeyle bunların yönünü bir ayarlamamız lazım hızlıca. İngiliz anahtarıyla. Bir de çıktığı zaman şunu bir ver. Bir tane de şundan lazım. Malzemeler bir yere çıkacak sonuçta. Şimdi bunun bağlaması tamamen kafamıza göre. Kafamıza göre dediğim işte yani hepsi sonuç itibariyle şu en son noktaya gelmesi lazım. Bak şimdi. Aşağıdakini şunu yana çevireceğim. Tamam, bunu yana çevireceğim. Bunu yukarı çevireceğim. Daha sonra bunu buraya çevireceğim. Bunu buraya çevireceğim. En son buradan çıkartacağız, tamam mı? Şimdi sen aşağı. Sen aşağı. Geriye kalanların hepsi de aşağı olsun böyle. Tamam, sonuç itibariyle hepsi burada toplanacak şu an. Yere bir tane blok koyayım. Şunun üstüne de şunu koyalım.
Yapılan malzeme buraya çıkacak. Tamam, şu an yaptık. Şimdi akşam oluyor ufaktan. Bir gidelim yatalım. Şimdi bakalım ne lazım buna. Şundan lazım çok aşırı fazla derecede. Ortaya bir tane pişmiş taş. Etrafına odun. Bir tane varmış. Tamam. Şundan lazım bol bol. O yüzden bize demir parçası ve andazit lazım. Andazitimiz vardı. Bütün andaziti ben harcayayım hatta. 48 tane var. Demir parçası elimde varmış biraz. Dur önce şunu bir kullanalım. Şu bir bitsin. Buradan bir 7 tane yapalım. Tamam, şimdi şunun şöyle bir 8 tanesini dönüştürsem. O fazla bile oldu. Yeter. Bir 17 tane daha yapacağız. 17 daha yapsak yeter herhalde ya. Bu parça 24 tane oldu. Yetsin yani. Tamam, bu demir parçası da kalabilir yine. 24. 2 de burada var, 26. Şimdi şu taşı aldım. Odunları aldım. Tamam. Şu an bütün malzemeleri hazır. Yalnız bir tanesinden bir tane çıkarsa o zaman sıçtık işte. Bize 2 tane lazım. Gerçi bir dakika lan. Dur, bir tanesinden bir tane çıkacak. Aa, 2 tane çıkıyormuş, tamam. Yani şey oldum. Gene dedim andazit bulmaya gideceğiz herhalde. Şimdi bak, ortaya taş. Tamam mı? Etrafına odun. Geriye kalanların hepsi andazit. Andazit diyorum işte, şu parça her neyse artık. Şu an sistem hazır. Hadi bakalım. Biraz zaman alacak bunun birleşmesi. Hepsi en son aşağı gelip aşağıdan şuradan çıkıp dönecekler buraya. Bütün parçalar şurada birleşecek en son. Bak katman katman ilerliyor. Bak zaten şurası birleşince de o şekil oldu birazcık. Şimdi şurayla birleşip en son şuraya yapışacak, tamamlanacak. Güzel yapmışlar bunu ya. Bir tık zorlaştırmış tabii, biz <laughs> game mode'dan aldık da. Bir tık zorlaştırmış şeyi.
Aga sana zahmet şunu bir yap artık be. Hop. Çıktı. At bakayım parçayı şuraya. Tamam. Niye alamıyorum lan? Heh. İki tane geldi. Tamam. Artık bu bölüm değil. Önümüzdeki bölüme kaldı o. Otomatik maden. Ne oluyor lan? Oğlum niye müzik çalıyor? Bir dakika birader. Niye müzik çalıyor? Minecraft ben oyun müzikleri kapalı ki. Müzik. Müzik kapalı. Nota bloğunu da bir kapat. Tamam. Oğlum bu mağara şeylerinden mi çıkıyordu lan acaba ses? <laughs> Allah Allah, korktum oğlum ben. Bir girdim içeride müzik çalıyor. Herhalde bu mağara şeylerinden. Bilen varsa yazarsa sevinirim bu arada. Niye durduk yere müzik çaldığını. Bu taşlarda bir alakası var mı bilmiyorum. Mojang bu her şeyi yapmış olabilir. Şimdi şu etler burada durabilir. Şimdi bak bu makinenin yukarıya doğru taşıması için en son şu parçayı yapmıştık. Şimdi bu sistemi ayarlayacağız da. Öncelikle şunun bir boyutunu görmek istiyorum. Bir koyayım. Şöyle yere düz koysam. Ha, iyi lan, çok da büyük değilmiş. Bu yükseklik yeter. Tamam şimdi bak burayı şu şekilde yapacağız. Şunu bir alayım. Şimdi öncelikle şunu şuradan şuraya bir bağlayalım. Bak bu da buradan yukarıdan şey yapacak. Şimdi şuradaki parçaları, bu iki parçayı benim, gel lan buraya. Aslanım. Beni niye yoruyorsun ya? Şimdi o ikisini buraya koymam lazım ki dönsün. Sistemin iki parçasını da çalıştıralım. Tamam bak bu ikisine bağladık. Şimdi buna arkadan güç vermemiz lazım. Bunu arkadan gücü vermek için nasıl bir şey yapabiliriz? Durun bir düşüneyim. Şimdi bak. Bu sistemi bir tık yana kaydırsak. Burayı tam şurada ezer. Bir tık daha kaydırırsak burada ezer. Direkt buradan çıkar geriye kalan parçalar. Bence biz bu sistemi tam şunun arkasına getirelim. Şuradan şaftla uzatayım ben şunu. Bence öyle yapalım. Aa, gerçi öyle yapsak da bir şey değişmeyecek ki. Bunu arkadan bağlayamayacağız. Bana bir tane daha vites kutusu lazım. Dur. Bana şundan lazım. Normal gearbox. Vertical değil de. Aynen bundan lazım ki sistemi yandan ilerletebileyim. Evet. Onun için galiba o kutudan kalmamış. Evet. Şu gri kutu nasıl yapılıyordu? Hemen şuradan o gri kutudan yapalım. İki tane ortaya ham odun. Hadi bakalım. Ham odun yok değil mi? Ne odunmuş arkadaş be.
Yakında ağaç da kalmadı. Kestim bütün ağaçları, ekmedim de geri. Önümüzdeki bölüme ben birazcık ağaç kasayım. Bu iş böyle olmayacak. Geliyoruz buraya 2 tane odun kasıyoruz. Hemen bitiyor. Etrafta çok ağaç da yok. Bir ağaçlandırma çalışması yapmak lazım. Tamam, şimdi şunun ikisi dursun. İkisini dönüştüreyim. Ortaya ham odun. 2 tane bundan. Allah'tan böyle yapınca 3 tane mi veriyordu lan bu kutudan? Kaç tane veriyordu? 4 tane veriyormuş bak. Allah'tan 4 tane veriyor. Şimdi küçük çark 4 tane var elimde. Tamam. Hemen şuradan bir tane vites kutusu yapalım. Hop. Tamam. Şimdi bak. Bunu tam bunun arkasına koyacağım. Tamam. Bu şu an ona bağlandı. Aradan bir şaftla da bunu birbirine bağlayacağım. Şu an sistem çalıştırınca iki bandında dönüyor olması lazım. Tamam, gerek kalmadı. Şunu kaydırmaya da gerek yok. Lazım olursa buraya bir şey daha ekleyebiliriz. Şimdi testini yapalım. Ezecek bir şeyimiz var mı? Var. Bir tane brass ezebiliriz. Hemen bir testini gerçekleştirelim. İçine atıyorum. Evet, sistem çalışmıyor. Burada dur, şu etleri pişirelim. Bir sürü et var. At şunu. Sistem çalışıyor. Bak geldi. Bunu buradan hop ezdi. Tamam. Devam ediyor sistem. Bakalım yukarıya çıkacak mı? Çıktı. Güzel. Güzel güzel güzel. Bak gidiyor. Buradan da atacak. Burada da şey olacak işte. Bu ezen makineler var ya, şu iki makine. Bu ikisinden olacak. Dur, şu şeyler boşuna gitmesin. Kömürümüz var daha, sıkıntı yok. Eti şimdilik buraya atayım. Şu odunları atayım. Toprağa atayım. Tamam. Şimdi sistemimiz çalışıyor. Gayet de iyi. Her şeyin enerjisi de güzel gibi gözüküyor. Fakat bu iki tekerleğin dönmesi için bunlara da güç lazım. Yine aynı bu makineden alacağım gücü. Bu arada bunun... Ha doğru, bunun içine atınca direkt şey oluyor, tamam. Şimdi bunun için bunun alt tarafına bir bant daha lazım. Yani buradan ezilen parçaların, daha doğrusu parçalanan malzemelerin buradan aşağı düşüp banda gelmesi gerekiyor. Burayı zaten önümüzdeki bölüm uzatacağım. Her bölüm burayı büyüteceğim ben. Ufak ufak. Veya bir anda bayağı bir büyütebilirim. Belli olmaz bana. Şimdi tam şunun bittiği yerden ne olur ne olmaz garanti alacağım. Normalde bir tık daha önden koyabilirim de. Garanti olsun. Şimdilik şuraya şöyle bir bant çekeceğim. Tamam mı? Şimdi bak bu bandın üstüne, ama böyle olursa sıkıntı olur. Bunu nasıl yaparız?
Ya şurayı bir blok daha yükselteceğim. Ya öyle bir şey yapacağız. Ya da nasıl bir şey yapacağız buraya? Şimdi çünkü bak bunu bir blok daha yukarıya koymam lazım. Lan gene şuraya. Şunu şuraya koyarsam ne olur? O oradan öyle çalışmaz lan. Bir dakika dur. Bana bir normal blok lazım. Şunu bir ver. Şöyle bir toprak moprak bir şey yok mu ya? Şunu yüksekliğini ayarlamaya çalışıyorum şu an. Şu toprağı koysam, gerçi bunu koyunca şimdi şey olacak. Şöyle yapacağız. Şunu bir kıralım. Şuraya toprağı koyayım. Gene aynı şey oldu. Dur. Bunu bir blok daha yukarıya koyacağım o zaman. O zaman şöyle olacak. Şöyle. Bak buraya bir tane. Ha, buraya koyamıyorum. Tamam, yanına koyacağız. Bak bu yükseklik. Ya bu da fazla yüksek oldu bak şimdi. Bir blok aşağıda olduğu zaman bantın içine giriyor. Bunun şu an yüksekliği ideal de. Dur o zaman şöyle deneyeceğiz. Bekle. Gene ben buraya bant koyacağım. Tamam mı? Buraya da bu ikisini koyacağım. Şunu bir test edeceğiz. Şimdi bana kırılması gereken bir şey lazım. Bunun içinde ne kırılıyor lan? Normal taşı parçalayabiliyoruz mu burada? Normal taşı parçalayabiliyorsak eyvallah. Ha bak bir de buna iki tane büyük çark bağlayıp öyle döndüreceğiz. Ölme şem ölme. Bana bir tane or lazım ya. Bak görüyor musun sistem nasıl yapmışlar? Şuraya otomatik şey yapmışlar. Tek tek alıp alıp kırıyor, parçalıyor, aşağıya atıyor. Bak böyle bir şey yapmak mantıklı aslında. Ben niye sürekli sağa doğru uzatıyorum ki? Öne doğru uzatayım. Öne doğru uzatmak daha mantıklı. Yukarıdan da şöyle bir şey var. Onu da oradan tek tek parçalıyor. Tamam. Mantıklı aslında bak ha. Ben niye geriye doğru uzatmaya çalışıyorum ki? Şey yana doğru. Öne doğru uzatayım bunu. Çarkı da buraya koyayım hatta bak. Tamam. Ver bakayım şunu. Bunu da buraya koyayım. Tamam. Boşa uğraşıyoruz ha. Vallahi.
Şunu şuradan öne doğru uzatayım azıcık. Zaten kırılan parça otomatik sandığa falan dolması lazım burada. Şunu da bak. Şöyle koyarım. Bu uzunluk dur lan, dikine değil. Bunu yan koy. Heh. Bak şuradan şuraya da bağlarım bunu. Mis gibi abi. Şuradan ezilen malzeme oradan gelecek, tık diye düşecek buraya. Bunu bir test etmemiz lazım ama dur. Şimdi bunun arkasına iki tane büyük çark bağlayıp böyle döndürmemiz gerekiyor. Muhtemelen küçük çarkların gücü yetmiyor. Şimdi iki tane büyük çark bunların arkasına bir takalım. Şimdi şuradan enerjiyi getirebiliriz. Ya da başka nasıl bir sistem yapabiliriz? Yani direkt şuraya bağlayabilirim. Şuradan şöyle getirebilirim. Veya direkt şuraya çark koyup yan yan da getirebiliriz. Ama hizası aynı değil. Hizası aynı olmadığı için uyuşmaz. Bekle. Küçük çarkım bitmişti galiba. Az önce kutu yapmaya harcadım. Nasıl yapılıyordu bu? Tamam, düğme bir tane şey. Düğme var mı? 6 tane var da yetmez. Şuradan bir iki tane daha düğme yap. Bundan 8 tane mi çıkıyordu lan? Evet. Tamam. Şunu şuraya atayım. Şu kutuyu at, bunu at, bunu at, bunu at. Şaft dursun lazım. Şunu at. Buraya toprağı at. Tamam, İngiliz anahtarı da dursun. Şimdi bak burayı şöyle bir şey yapacağız. Şimdi bunun küçük çarkla döndürülmesi gerekiyor. Acaba ikisi aynı anda döner mi? Gerçi bunlar şu an birbirine değmiyor. Bunu da ayrı bir şekilde döndürmemiz lazım. Bunu da buraya koyup bu ikisinden buradan şeyi çekip götürmemiz lazım. Ya iki tane daha vites kutusu yapıp arkasına takacağız bunların. Ya da bunları böyle yan yan götürüp en son şuraya bağlayacağız. Ama bunun için de bir sürü çark lazım ya. Hadi bak bu bunu döndürdü diyelim. 3 çark koyunca buraya yetişecek mi? Yetişmedi. Ya sırf şey yapacağımdan değil, böyle çark döşeyeceğimden değil de bir test etmek istiyorum. Merak etme. Elimizdeki odunların da şöyle bir gene 8 tanesini düğme yapacağız. Sen şuraya. Zaten küçük çark her şeye kullanılıyor. İlla ki kullanırız onları. Dur bakayım. Sonuncusunu da şuna bağlayayım. Şu an tamamen üşengeçliğimden dolayı. Bunu da buraya bağladık. Bak şu an sistemin dönmesi lazım. Tabii enerjisi yeterse. Hemen şuraya bir et atalım. Bakalım oradaki aletler dönecek mi? Şu an sadece çalışsalar yeter. Çalışıyorlar. Çok güzel. Ama ters dönüyorlar. Şu düz dönüyor da bu ters dönüyor. Ya da böyle mi dönüyor? Yok, bu böyle dönmemesi lazım. Bunu şununla yönünü ayarlayabiliyor muyuz? Anan.
Şu an ters dönüyor bu. Ortada bir şey kırılmaz ki. Ya da böyle mi kırılıyor lan acaba? Bekle. Şimdi burada hızlı bir şekilde bir şey parçalamam lazım. Çakıl taşını parçalar mı? Test edelim. Hatta şurada... Öyle değil oğlum. Bandın üstündeyken ben de ilerliyorum. Şöyle bir tane bloğu bir atayım şuraya. Bunu parçalıyorum bakalım. Bak hop direkt ortasına düştü. Ama bunu parçalamıyor galiba. Orada kaldı çünkü. Ya da şu an ters dönüyor, bilmiyorum. 64'lük güç geliyor. Bu arada şu şey çok iyiymiş ocak ya. Baksana bütün sistemi çalıştırıyor. Abi bana bir maden lazım şu an. Demir olur, bakır olur. Kırılmamış bir gece olmuş. 2 dakika game mode'dan alayım. Dur bir yatalım. Orada ben bir game mode'a geçeyim. Bekle. Şuradan test edeceğim sadece. Bana bir tane maden lazım. Mesela bak şuradan kömür. Kömür aldım bir tane. Şöyle. Şimdi bak. Bunu bekle. Sistemi tekrar çalıştırmamız lazım. Şu eti at geri içine. Deniyoruz. Bunu da parçalamazsa şu an bunlar ters dönüyor demektir. Bence ters dönüyorlar ama. Yok abi çalışmıyor. Ya da acaba şey mi yapmak lazım lan? Tepesine illa o huni gibi şeyi mi bağlamak lazım? Öyle mi çalışıyor acaba? Öyle de olabilir aslında. Bekle. Onu da şuradan 2 dakika test edelim. Şu an nasıl çalıştığını çözmeye çalışıyorum. Nerede o huni gibi şey? Kesin görmedim. Bu değil. O daha farklı bir şeydi. Bak şunun gri renklisi gibi bir şeydi o. Acaba aletin üstüne takınca mı değişiyor şekli? Öyle farklı bir şey yok. Şunu bir deneyeyim. Bundan bizde vardı zaten bir tane. Bence bu değil ya. İçinde mi lan eşya? Oğlum kömür gitti lan. Vallahi gitti bir yere ha. Almadım da alsam ses çıkardı. Şeye bakacağım dur. Bunları biz doğru yönde mi çeviriyoruz şu an? Bence yanlış dönüyor. İkisi de aynı yöne dönüyor. Bunun ikisi bak işte yanlış çeviriyormuşuz, gördün mü? Bunların ikisinin de içe doğru dönmesi lazım. Şu ters dönüyor. Şu doğru dönüyor da. Bu ters dönüyor. Bunun dönüşünü değiştirmenin tek yolu vites kutusu. Bana bir tane vites kutusu lazım bunu öbür tarafa doğru döndürebilmek için. Bekle.
Şu. Bundan lazım. De bunu buraya yan nasıl koyacağız? Hadi bakalım. Evet. Bunu bu şekilde burada kullanamayız. Bunu yan koymam lazım. Anca şuraya koyarsam olabilir. Burada belki değişebilir. Şu ikisini bir atayım. Bekle. Buraya şalter lazım. Bunun yönünü çevirmek için. Ama bunu çalıştırdığımda ikisinin yönü dönerse o zaman sıkıntı. Burada kömür bitmiş. Şurada bir yerde olması lazım. Kömür var. Sıkıntı yok. At içine. Makine çalışıyor. Bak şimdi. Buraya şalteri koyup çevirirsem hiçbir etkisi olmadı bunun. İyi de oğlum. Buna iki farklı bağlantı yapamam ki ben ya. Neyse, buna video dışı bir bakacağım. Survival'a da geçelim tekrardan. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzün de burada sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.